Müdürü çağır.
Tamam baba.
Müdürü, müdürü çağır. Müdürü çağır. Ah yavrum. Vallahi zor, ayrılık da zor ama eğitim için katlanırım. Eee, koskoca Amerikan koleji bu ya. Kim bilir oğlumu nasıl eğitecekler. Şimdi ben gideceğim. Bir sene sonra geleceğim. Tam bir sene sonra bakayım nasıl olmuş benim çocuğu, nasıl iyi eğitebilmişler mi onu göreceğim. Müdür bey geldin mi?
Buyurun, buyurun ağam.
Bak canım müdür, gel bakayım koçum benim be.
Vurun, vurun ağam, vurun.
Ulan ha.
Eliniz dert görmesin ağam, vurun. on beş bin dolar verdikten sonra istediğinizi yapın bana ağam.
Ha, şımarma şımarma. Şimdi bak oğlum sana emanet. Seneye geliyorum. Oğlumu tamam mı görmeye geliyorum. Bakalım nasıl yetiştirdiniz onu, tamam mı? Hadi bakalım, hadi görüşmek üzere, hadi.
Emredersiniz ağam. Güle güle ağam.
Hadi oğluma iyi bak.
Ağaların ağası.
Oğluma iyi bak, tamam mı?
Aslan ağam.
Hadi bakalım hadi.
Canım ağam. Cicim ağam. Güle güle ağam. Bir sene son, sonra efendim.
Esselamu aleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü. Amentu billahi ve melaketi ve kütübü. Elhamdülillahi rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin ağam. Hoş geldin ağam.
Vallahi neler neler öğrenmişsin sen be.
Eee ağam parayı alınca insan öğreniyor ağam.
Paranın gözünü seveyim be. Vallahi adamı şu dinsiz imansız bile Müslüman yaptı. Neyse ne yaptın?
Ağam şöyle buyurun ağam, makamınıza buyurun.
Ha, geçeyim.
Buyurun ağam, buyurun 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 buyurun.
Bu senin koltuğun değil mi? Oh şöyle bir oturayım bakayım, şöyle bacak bacak. Ayıp olmuyor değil mi?
Ayakkabının tozunu alayım efendim.
Akçasaray böyle bacaklarımı uzattık ama.
Tozunu tozunu alayım ayakkabının.
Al yavrum al.
Oh, heh, tertemiz oldunuz ağam.
Çağır bakayım benim Bilo'yu.
Ağam bilo bir oldu.
Allah Allah.
Bir yetişti.
Ne diyorsun ya?
Yani görünce şaşkınlıktan dilinuzu yutacaksınız.
Çağır Bilo'yu çağır.
Hemen gönderiyorum ağam.
Canım oğlum çok özledim ya.
Hemen hemen. Hemen gönderiyorum.
Kim bilir neler öğrendi. Ah Bilom benim neler neler öğrendi acaba, neler neler öğrendi. Ah. Ah bak okumuş, kameraman olmuş. Benim oğlum da olabilecek mi bakalım. Bak orada da var. Ah canım oğlum ya, çok istiyorum. Okusun büyük yerlere gelsin. Neymiş? İmam Hatip'e gidecekmiş. O ne lan? Hiç. İmam Hatip'e gideceksin de üniversite üniversite giremiyor. Ne işin var orada değil mi?
Hey! Kimi görüyorum?
Bu kim lan?
Bizim moruk gelmiş.
Bilo.
Çak moruk.
Aa, al sana çarptı.
Ne yapıyorsun lan moruk? Babam demem çizerim ha.
Oğlum sen. Oğlum dur kendine gel yavrum.
Kendimdeyim zaten moruk.
Ana! Oğlum sana ne olmuş?
Nasıl moruk? Amerikan Denyo Koleji'ne yetiştim baba.
Ben oğlumu okusun büyük adam olsun diye gönderdim, oğlum böyle bir tuhaf olmuş. Ulan Tarkan gibi bir şey olmuşsun lan sen.
Daha bu ne ki baba? Eğitimin daha başındayız. Sen bir de okul bittiğinde gör beni.
Oğlum bile o yapma etme tutma. Oğlum adam bak.
Çek o elini indir baba. Öyle baba baba yani bir yere Yere kadar yani.
Oğlum sana okulda böyle saygısızlık mı öğretiyorlar?
E tabi baba, o da var yani derslerde.
Oğlum ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım? Uslu dur lan! Zıpır zıpır!
Baba bu yeni moda. Durmayacaksın böyle devamlı hareket halinde olacaksın baba.
Oğlum yapma, yapma oğlum. Hadi gel. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime ablanın düğününde halayını çekelim. Hadi gidelim.
Ne köyü be moruk? Yoksa tatil köyü falan mı?
Ne tatili?
E ben almayayım. Ben bu yaz Amerikalı sevgilim Monica ile Hawaii adalarında bir tatil köyüne gideceğim moruk.
Havai mi?
Bu arada bana üç beş milyarcık harçlık versene moruk.
Aa! Yavrum, babaya böyle mi konuşulur? Ne manitası? Ne biçim konuşuyorsun sen? Ulan vallahi elimin tersinden bir çarparım.
Alo, alo, alırım aklını baba.
Oğlum bak, tutarım kulağından oğlum bak ben.
Eee bırak be, gidiyorum, baydın beni baba. Hadi bay bay.
Oğlum, oğlum gitme!
Bay bay.
Oğlum gitme! Ne yaptım ben, ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım ben kendi ellerimle? Kendi oğlumu yaktım. Kendi oğlumun başını yaktım. Ben şimdi köyümüze nasıl geri dönerim? Anası Bilo nerede derse ona ne cevap veririm? Ne cevap veririm? Bilo öldü hanım. Bilo öldü hatun. Onu ben kendi ellerimle öldürdüm.